Cavide Deniz Zeynep Şahutoğlu Ortaokulu Red Noses Emergency Smile ekibini ağırladı. Red Noses Emergency Smile ekibi Cavide Deniz Zeynep Şahutoğlu Ortaokulu'na gelerek öğrencilere moral aşıladı. Red Noses International tarafından krizle karşı karşıya kalan insanlara psikososyal destek sağlamak amacıyla iki bin on üç yılında geliştirilen Emergency Smile kapsamında depremden etkilenen çocuklara moral vermek amacıyla bölgemize gelen Red Noses ekibi Cavide Deniz Zeynep Şahutoğlu Ortaokulu'nda sergiledikleri performansla çocuklara keyifli ve unutamayacakları dakikalar yaşattılar. Uluslararası ve özel eğitimli palyaço sanatçılarından oluşan ekip, neşe sağlamayı, başarısızlığı normalleştirmeyi ve duygularla bağlantı kurmayı amaçladıklarını ifade ederek, palyaço gösterileri neşe ve kahkaha için alan yaratır, üstesinden gelinemeyecek hiçbir başarısızlık ve zorluk olmadığını gösterir ve izleyicilerin duygularıyla ve birbirleriyle yeniden bağ kurmalarına yardımcı olur. Amacımız kahkahayı dünya çapındaki topluluklarda güçlendirme ve sosyal dönüşüm için bir araç olarak kullanmak ifadelerini kullandı. İngilizce, Türkçe şarkı ve sözlerle gösterilerini süsleyen ekip elemanları zaman zaman oyunlarına öğrencileri de dahil ederek çocukların gösteriyi daha dikkatli ve keyifle izlemelerini sağladılar.